Üstüm başım çamurdur hep. Sokak, aile hepsi birer mektep. Tenimin kokusuna sinmiş edep. Çocuğum işte, çocuğum ben. Coğrafya kaderimdir benim. Kimi yerde açlıktan sefilim, kimi yerde bollukta elim. Çocuğum işte, çocuğum ben. Bazen savaşın ortasındayım, bazen kötülüğün kurbanıyım. Ayrı kaderlerde aslında aynıyım. Çocuğum işte, çocuğum ben. Sınırları ihlal eder hayallerim. Güneşe uzanır, ayı tutar elim. Dünya güzelse sebebi benim. Çocuğum işte, çocuğum ben. Ağır gelir bedenime hüzün. Ezilirim altında onca yükün. İsmimde en çok özlenen ün. Çocuğum işte, çocuğum ben, çocuğum ben.